Oğlum. Oğlum ne oldu? Sakin olun dokunmayın. Vücudumda ezikler var öldürebilirsiniz onu. Ezik mi? Böyle olmaz olmaz. Bir, bir şey yapalım baba. Hamura zarar. Hamura zarar. <laughs> Doktorum ben. İlk müdahaleyi yaptım. Merak etmeyin. Sen doktor musun kızım? Ha? Nasılsın? Kurtaracak mı benim oğlum? Ha? Alo. Alo acil ambulans lazım bize. Kaza oldu kaza. Hava yolunda. Tamam hadi bekliyoruz. Nasıl olacak böyle bir Kurtulacak mı kızın, söyle. Bir şey yap, bir şey yap hadi doktorum dedin, bir şey yap. <laughs> Miran. Oğlum, Miran oğlum bak buradayız. Miran, Miran. Miran, Miran buradayım. Buradayım, buradayım, buradayım. Ne oldu? Tamam. Ne oldu? Tamam. Bırak. Yapma bırakamazsın. Beni söz verdin. Beni bırakamazsın. Söz verdin. Söz verdin. Affetmem seni. Sen affetmem seni. Ne olur. Ne olur. Ölürsen her şey biter. Ben de biterim. Kızıma kavuşamam. <laughs> Ambulans tekrar ara. Doktorlar hazırlansın. <laughs> Miran'ın ölmesine müsaade verilmeyecek. Miran şad oldu. Yaşayacak. Yaşayacaksın yaşayacaksın bak ben buradayım. Babamız burada. Yaşayacaksın oğlumuz burada. Oğlumuz burada. kal. Kal. Gitme. Yaşacaksın. Yaşacaksın. Bırakmayacaksın bizi. Sözünü tut beni bırakamazsın. Affetmem ben seni. Affetmem seni. Sözünü tut. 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 Benim bütün günahlarımı bedeldi. Evlatlarım, torunlarım ödedi. Allah'ım. Ama bir an ödemeyecek. Miran ölmeyecek, izin vermeyecek. İzin vermeyecek. Yapma. Bırak beni. Şu anda senin onun için yapabileceğin hiçbir şey yoktur. Oğlun seni orada görürse... Her şey biter. Her şey ne zaman biter biliyor musun Füsun? Benim torunuma bir şey olursa... Miran'a bir şey olursa... O zaman sen bitersin. Ambulans yolda. Miran'a bir şey olmaması için ne icap edilecekse yapılacak. Miran'a bir şey olursa ne yapar biliyor musun? İlk iş olarak kafama sıkar. Bir dakika bile düşünmeden kafama sıkacak. Benim ardımdan aldığın her nefes sana haram olacak Füsun. Evladının hasretiyle geberip gideceksin. Bizi böyle bırakıp gidemezsin, gidemezsin, oğlum baba diyecek sana, oğlum baba diyecek ki daha bahir gezeceksiniz, atabileceksiniz birlikte, bizi bırakamazsın bir daha, bizi bırakamazsın, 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 gitme, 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 gitme. Sen de benimle gitme. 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 Elhamdülillah gitme. için Buradayım yorma kendini. Buradayım, buradayım, buradayım. Allah'ım çok şükür. Çok şükür. Ne? Buradayım, buradayım, buradayım. Ne? Yorma, yorma kendini. <laughs> Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi her YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.